Hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir makyaj videosu sizi bekliyor. Ama bu sefer yeni çıkan ürünlerle makyaj yapacağız. Ve asıl denemek istediğim, size göstermek istediğim marka Hourglass biliyorsunuz Türkiye'ye geldi. Ve ben de gidip hemen birkaç tane ürününü sipariş ettim. Onları aslında birlikte deneyimleyelim istiyorum. Şimdi önce primer'la başlayacağım bu arada. Bu Ordinary sütlü tonikle Elf'in, maalesef ülkemizde yok. Bu gerçekten cildi <laughs> makyajı çok iyi hazırlıyor. Yıkayıp geldim gözümü. Aslında iyi oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü size bahsetmek istediğim bir ürün var. Estee Lauder'ın bu Advanced Night Repair Eye Lift Sculpt Serumu var. İlla ki görmüşsünüzdür. Ben Instagram'da da çok kullanıyorum. Çok gösteriyorum. Bu ürün bile aldım bu arada. Göz altınızda, yani makyaj öncesi, hemen öncesi sürdüğünüzde gözünüzün altındaki concealer performansını bu kadar etkileyen bir göz kremi daha ben bilmiyorum. Denenebilir mi bilmiyorum çünkü göz serumu gibi bir şey. Hem göz altınıza bakım yapıyor hem de makyaj öncesi düşünün ki cildinizi güzelleştiriyor. Sonra sütlü toniğimden uyguluyorum. Bu da yani aslında sürerken bayağı su gibi hissettiriyor. Yapısını az önce gördünüz. Şöyle bildiğiniz süt gibi. Cildime şu toniğin yaptığı şeye bakın. Görüyor musunuz? Ve ben bunu cilt bakımımda da kullanıyorum ve şişesi hem çok estetik, çok güzel, hem de 100 ml ve gerçekten yani bitmiyor. <laughs> Bu Elf'in primer'ını ise birazcık daha bronzlaşmak için kullanıyorum. Çünkü böyle hafif hem zaten çok ışıltı veriyor hem de böyle renginizi bir tık sanki kırıyor gibi. Ben öyle hissediyorum. O yüzden böyle ay gibi parlayana kadar makyaj öncesi. Benim makyaj öncesi böyle sürdüğüm, işte makyaj bazı niyetine kullandığım ürünler çok işe yarıyor. Ben gerçekten bu konuda <laughs> kendimi tebrik ediyorum. Çok güzel ürünler buluyorum. Gerçekten makyajım hem kalıcı oluyor hem çok güzel gözüküyor. Cildim zaten kuru normalde. Dolayısıyla bir de bu aralar sivilcelerim var. Lekeler gitmiyor. Şu iki baz güzel anlaştı. Şimdi bugün fondöten kullanmayacağız. Çünkü yeni birkaç ürün de denemeyeceğim. Normal Pop Beauty'yi kullanacağım. Bir fondöten kullanmayacağız çünkü bir kapatıcıyı fondöten gibi kullanmayı deneyeceğiz. Hem performansını görmek istiyorum bu yüzüm bu şekilde sivilceliyken, hem de kapatıcılığını tabii. Concealer'ımıza geçelim. Bunu ilk defa sizinle deneyeceğim. Bu Hourglass'ın Airbrush Concealer'ı, Vanish Airbrush Concealer. Bendeki hangi rengi biliyor musunuz?
Hemen söyleyeyim. Sepia 5. Bunu öncelikle bunun için de kendimi tebrik edeceğim. Çünkü bunu direkt TikTok'tan buldum. Böyle aşırı şık bir ambalajımız var. Burası böyle yansımalı kahverengi. Şöyle bir fırçasına da bakalım istiyorum. Görüyor musunuz? Güzel gözüküyor. Bilmeyenler için aşırı yoğun bir kapatıcı diye piyasaya çıktı. Çokça merak ettirildi. Hatta önce bakın biraz küçük uyguladım ve bana göre küçük. Görün istiyorum. Ben de göreyim diğer gözümle farkını. Uygulama yapayım. Biraz da yakınlaşalım. Bunun herkes kapatıcılığının çok güzel olduğunu falan söylüyordu. Bu tarz ürünlerde beni korkutan şey şu. Ya çok kuru gelirse. Wow. Çok iyi değil mi performansı? Gizlice, sessizce etkilendim. <laughs> Rengi tam arkadaşlar. Yani ben zaten ten rengimden bir tık açık concealer'lar seviyorum ve bunun rengi biraz nötr gibi. Sanki ne sıcak ne soğuk, hani ne çok turuncu. Bu arada yüzüme yayacağım çünkü biliyorsunuz fondöten sürmeyeceğiz dedik. Altında çok oynak şeyleri böyle gece makyajlarında falan kullanamıyorum. Onu fark ettim. Hani ona güvenmem gerekiyor. Ay ne kadar yaydım. 3 saattir yayıyorum. Küçük fırçaya alıp sivilcelerimin oraya şöyle görebiliyorsunuz değil mi? Atıyorum. Bu arada minicik bir şey bile yani çok fazla geliyor. Gerçekten yoğun bir ürünmüş. Kapatıcılığı inanılmaz iyi. Ne olursa olsun bu tarz concealer'lar hani çok ıslak ıslak olamaz tutmak için. Dolayısıyla muhakkak dolma yapar. Muhakkak nemlendirmek gerekir ama arasındaki fark gerçekten çok başarılı. Bu kısma da uyguluyorum. Bakın bir nokta koymuştum. Hadi buna bir de şöyle koyacağım. Süngeriyle uygulayayım bu tarafı da. Şöyle yüzüme de. Şöyle bir fark oldu. Göz kapağıma yetmedi süngerle uygulayınca. Çünkü sünger istemsizce emiyor arkadaşlar. O yüzden eğer az ve öz kullanmak istiyorsanız fırçayla uygulayacaksınız. Neyse, süngerde kalanı da şöyle alnıma geçeceğim birazcık. Gerçekten 2 gram concealer'la yaptı. Helal olsun diyorum. Hourglass'ın fiyatı maalesef çok yüksek olarak ülkemize geldi ama Avrupa'da da benim gördüğüm fiyatlar çok pahalıydı. Ben o yüzden almamıştım hatta. Yani gerçekten pahalı bir marka kendileri. Şimdi çizgim belirgin olmasına rağmen göz altımda dolma göremiyorum. Süngerle uyguladığım taraf görüyor musunuz?
Süngerle uyguladığım taraf da olmuş. Ne yapıyoruz? Biz bu concealer'ı fırçayla uyguluyoruz. Gerçekten bariz bir fark var çünkü. Ben her türlü concealer'larımı pudralıyorum. O yüzden şimdi bunu da hazır açmışken şöyle minicik Charlotte Tilbury'nin şu pudrasından geçeceğim. Bronzer kullanmayacağım. Çünkü yani likit ve krem olarak bir şey kullanmayacağım. Çünkü yine Hourglass'ın şöyle bir pudrasını aldım. Ben bunu küçük boy zannettim. Lightening Bronzer diyor. Böyle biraz bir highlighter'lı bronzerlar olur ya. Bronzer. Highlighter'lı <laughs> konuş kızım. Bronzerlar olur ya. Her şey yansıyor. Bunu size gösteremeyeceğim ama şöyle göstereyim. Yani harika gözüküyor. Hiçbir kokusu yok, merak ederseniz benim gibi saçma sapan her şeyi onu söyleyeyim. Alix Avien'in fırçasıyla. Bunu sizinle bozuyorum ilk. <laughs> Bayağı sim geldi şu an ama hadi bakalım. Oo, bayağı bronzlaştırıyor bu. <laughs> Neye şaşırıyorum biliyor musunuz? Ben bunu şöyle bir hani highlighter'ımsı bir şey çıkacak gözüyle aldım. Aslında yani çok da memnun kalacağımı düşündüğüm bir ürün değildi. Çünkü çok simli gözüküyordu ve sanki hani renk açık duruyor ve ben koyu tenliyim yani hani bronzlaştım ya bir de. O yüzden diyordum ki herhalde bu bana olmayacak. Aa, bir şey diyeceğim. Bu arada yani siz göremezsiniz, bayağı simsim bir ürün. Önce onu söyleyeyim. Hani çok sim yani. Hani sim sevmiyorsanız ağlarsınız oturup. Çünkü bu çok pahalıydı. Çünkü çok büyük boy yani. Hani bunun küçük boyunu çıkartın alalım yani. Sinirlendim şu an. 200 numarasındaki fark da böyle. Bayağı güzel bronzlaştırıyor. Bu arada ben seve seve kullanırım. Ben çünkü bronzer'da sim severim. Yani highlighter'lı bronzer'ları çok severim. Ve şey hani lak diye oturan bir ürün değil. Güzel dağılıyor. Yumuşacık yani. Ama işte keşke dediğim gibi mini olsun. Çünkü çantaya atarım. Yani bu kocaman bir ürün. Bence siz bekleyin. Birazcık sabredin, almayın. İlla ki minisi gelir bunun. Bence. Ve minisini alırsınız. Velhasıl kelam ben bu ürünü çok beğendim arkadaşlar. Ama sim sevenler sevmez dediğim gibi. Büyük boy taşımak istemeyenler almasın. Fiyatı pahalı. Umarım küçüğü gelir. Çantamıza atarız, küçüğünü alırız, daha iyi olur. Hourglass'ın bir dudak ürünü kaldı sadece. Bir de aslında gloss'unu aldım ama o yetişmedi. Yetişemedi videomuza. Onu Instagram'da paylaşacağım. Başka ne var biliyor musunuz? Instagram'a sakladım. Merak edenler gidip baksın. Dudak simleri var. Şöyle şuraya bir yere koyacağım. Bunları Instagram'da deneyeceğim. Bir de MAC'in şöyle bir ürününü aldım. Dudak ürününü.
MAC'in lip gloss'ı. Bayağı glass. Hani gloss değil, glass. Çünkü bu bir cam gibi duran bir lip gloss'umsu bir şey. Kalemi uygulayalım. Yalan söylemeyeceğim, kalemi uyguladım. Odaklan. Hı. O kadar güzel bir nude ki. Ben bakmayayım, öyle odaklar mısın? Ten rengi gibi. Ya aşırı güzel ya. Bence bunun yakışmayacağı bir ten rengi yok. Çok kötü açtım ama. Güzel bir ton. Çok. Yani yakından görseniz daha da güzel. Şimdi diyeceksiniz ki senin bu tonda dudak kalemin yok mu Meliha? Yok. Yok, üşenmedim, baktım yok. Şimdi benim günlük olarak kullandığım kalemler bunlar. Hep gözümün önünde olsun, göreyim, kullanayım değişik değişik dediğim kalemler bunlar. Ama hiçbiri bununla aynı tonda değil. Hiçbiri dudağımı bu kadar büyük ve güzel göstermiyor. Ve bu diğer kalemlere göre daha kalıcı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani diğer kalemleri şöyle yaptığınızda çıkıyor ya. Bu çıkmıyor. Görüyor musunuz? Hani mesela bir göstereyim, atıyorum. Golden Rose mesela. Gördünüz mü? Kalıcı, o konuda fiyatını hak edebilir ama hani daha büyük ve kalın olmasını isterdim. Çünkü ben bunu muhtemelen bitiririm yani çok kısa sürede. Bendeki rengini de hemen söyleyeyim. Shape and Sculpt Lip Liner diye geçiyor ve Expose bir numarası. Yeni tintimi alıyorum. Lip Gloss'ından alıyorum. Bunu bir fırça yardımıyla sürmek bence daha mantıklı olabilir. Şu sebeple hani şeyi kirletmemiş oluruz paketlemesini. Temizlemek zorunda kalırız. Ya çok garip bir yapısı var. Çok bile aldım bu arada. Bir ürün. Onu söyleyeceğim. Hani asla öyle hafif bir lip gloss değil. Ya zaten bence bu normal bir lip gloss da değil. Hani buna normal bir lip gloss demek haksızlık olur. Birincisi bu kadar parlayan hiçbir şey yok. Bakın o kadar ürün denedim. Şu an ne kadar size geçiyor parıltısı bilmiyorum ama gerçek hayattan bahsedeyim. Ben bunun kadar parlayan hiçbir ürün görmedim. Gerçekten bildiğiniz bir cam etkisi. Birkaç TikTok izlerken şuna denk gelmiştim. İşte çok yapış yapış konuşurken ağırlaşıyor falan.
Herhangi bir yapış yapışlık yok, bir ağdalanma yok, ağırlık yok. Sadece dudağımda ürün olduğunu hissediyorum. Hani normal lip glosslardan farkı belki bu olabilir. Maskara vesaire kullanmayacağım. Daha fazla bir şey sürmeyeceğim. Allık da sürmeyeceğim. Bu videonun direkt böyle ürünler üzerine olmasını istedim ve ben bu şekilde gerçekten her yere gidebilirim. Hani göz makyajı olmadan, allık olmadan. Şu an allık aramıyorum. O kadar güzel duruyor ki. Highlighter'a zaten ihtiyaç yok. Concealer'ımız asla matlaşmadı ve yüzümde böyle cake'i durmuyor. Bazılar zaten çok iyiydi ama concealer da çok kuru bir concealer değilmiş korktuğum kadar. Onun dışında dediğim gibi sim sevmiyorsanız almayın ama benim gibi seviyorsanız ve bronz makyajlardan hoşlanıyorsanız, bronzları benim kadar kullanıyorsanız alabilirsiniz. Hani yatırım gibi düşünün makyaj çantanızda. Ama umarım küçüğü çıkar ve küçüğü alırsınız. Bunu son kez söylüyorum. Dudak kalemiyle aşk yaşıyorum. Bir daha olsa bir daha alırım. Bayıldım. Bitse koşarak alırım. MAC'in bu lip gloss ürününü de yani inanılmaz beğendim. Neden bu zamana kadar almamışım? Neden bu zamana kadar bir sürü gloss denemişim bilmiyorum ama ya denemeye de devam edeceğim tabii ki, işim bu. Ama bu bundan sonra benim bittikçe alacağım bir ürün. Linklerini aşağıya bırakırım. Ben Sephora'dan alıyorum ya da MAC'in kendi sitesinden, Trendyol'dan alıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Ürünleri de yazacağım zaten. Benden denememi istediğiniz şeyler olursa yorumlara bırakırsanız onları da değerlendiririm. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Kocaman öptüm.